Merkezli operasyonu AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner'le değerlendireceğiz şimdi. Mehmet Metiner Ankara stüdyomuzdan konuğum. Hoş geldiniz Sayın Metiner yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sayın Metiner, e, operasyonun çok eleştirilen işleyişi de dahil olmak üzere, birleştirilen üç ayağı da dahil olmak üzere nasıl okuyorsunuz ve sizin operasyona ilişkin algı operasyonu değerlendirmeniz var. Nasıl bir algı yönetimi hedefleniyor ya da hedef ne?
Abdülkadir Selvi kardeşim benim bir cümleyle ifade ettiğim şeyi çok güzel ayrıntılandırmışlar. Aynen katılıyorum. Ee, AK Parti'nin o Ak ve Pak ismini e, yolsuzlukla lekelemek istiyorlar. Oysa biz yolsuzluk konusunda son derece duyarlı olan bir partiyiz. Sayın Başbakanımız üç Y ile mücadele konusunda ne kadar duyarlı olduğumuzu, ki bunların başında yolsuzluk geliyor, göstermiş bir başbakandır. Dolayısıyla biz bu operasyonu sadece ve münhasıran yolsuzlukla ilgili bir soruşturma e, olarak görmüyoruz. Eğer böyle olmuş olsaydı biz yolsuzlukla mücadelenin her zaman tam arkasında olduk. Bugün de tam arkasındayız. Yani ortada bir yolsuzluk varsa e, yargının bunu ortaya çıkartmasını herkesten daha fazla biz isteriz ve bu yargısal işlemin de tam arkasındayız. Ama bu başka bir siyasi operasyon. Yani devletin içinde Sayın Başbakanımızın dikkat çektiği bir örgütsel yapının e, Sayın Başbakanımızın şahsında AK Parti'yi itibarsızlaştırma, e, AK Parti'yi siyaseten küçültme operasyonudur. E, kirli bir operasyondur. E, bir e, siyaset mühendisliği e, çabasıdır. E, bunu kabul etmek, tasvip etmek mümkün değil. Yani sadece e, Erdoğansız bir AK, AK Parti değil. Aynı zamanda Erdoğansız bir Çankaya olsun istiyorlar. Bunun altını çok net bir biçimde söylüyorum. Erdoğansız bir Çankaya. Çünkü Erdoğan'ın, Sayın Başbakanımızın e, ilk turda güçlü bir şekilde Çankaya çıkması demek Türkiye'nin fiilen başkanlık sistemine geçişi anlamına gelir ki ondan sonra meclisin yapacağı ilk iş bu fiili e, başkanlık sisteminin anayasal ve yasal altlığını oluşturmak olacaktır. Engellenmek istenen şey budur.
Yani Abdülkadir Selvi'nin yani Abdülkadir Selvi'nin değindiği gibi Cumhurbaşkanlığı seçimleri de göz önüne alınmalı bu operasyon okunurken, öyle mi?
Yoksa e, hizmet, hareket kesinlikle kesinlikle zaten e, şu an ismini anmayacağım bir genel yayın yönetmeni e, Bir internet sitesine vermiş olduğu e, ya bu örgütlü yapıya yakınlığıyla tanınan bir genel yayın yönetmeninin vermiş olduğu röportajda dediği şudur. Kazara otuz Mart seçimlerde AK Parti e, güçlü bir biçimde çıkarsa her şey çok kötü olacaktır diye yazmıştı. E, dolayısıyla otuz Mart seçimlerinde AK Parti'nin siyaseten küçültülmüş olmasını e, sağlamaya çalışıyorlar ki başkanlık e, seçiminde e, Sayın Başbakanımızın önünü kessinler. Hı hı. Bütün operasyon Bütün operasyon otuz Mart seçimleri ve sonrasındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde siyaseti dizayn etme çabasıdır. Ee, Başbakanımızın kirli operasyon dediği, benim de siyasi bir algı operasyonudur dediğim şey bu. Ee, bunu Türkiye toplumunun görmesi lazım ama bir grup çok ısrarlı bir biçimde Sayın Başbakanımızın açıklamalarını e, sanki yolsuzlukların üstünü örtme çabası olarak değerlendiriyor ki bu büyük bir bühtandır, iftiradır. Bakın çok net bir biçimde şunu söylemek istiyorum. Yarın öbür gün yargı marifetiyle yolsuzluk tespit edildiğinde Sayın Başbakanımızın nasıl bir tepki verdiğini herkes görecektir. Ama şunu hatırlatmak istiyorum. Bugün Sayın Başbakanımıza ve AK Parti hükümetimize sanki yolsuzlukların üstünü örtmeye çabalıyormuş, yargıya müdahale ederek bu yolsuzluğun üstünü örtmeye çabalama istiyormuş e, algısını yapıştırmak isteyen o namertler, o alçaklar Sayın Başbakanımızdan ve Türkiye toplumundan özür dileyecekler midir? Özür dileme erdemliliğinde bulunacaklar mıdır? Biz şunu söylüyoruz, yargıya intikal etmiş bir konu var. Ortada rüşvet, yolsuzluk iddiaları var. Bunlar doğruysa biz hem yargının gereğini yapmasını istiyoruz hem de siyaseten bunun gerçek olduğu ortaya çıktığında gereğinin yapılacağını Başbakanımız söylüyor. O halde emniyet içindeki bir takım operasyonların, yani bu e, illegal örgütün varlığına yönelik e, demokratik bir operasyonun sanki süre giden bir yargısal işleme müdahale biçiminde, sanki suça ve suçluya arka çıkmak biçiminde takdim edilmesini de ahlakla ve dürüstlükle bağdaştırmak mümkün değil.
Bu noktada şunu da sormak istiyorum.
Çok üzgünüm bu konuda.
Tam bu noktada Sayın Metiner, e, zira Balyoz ve Ergenekon davalarında masumiyet karinesi vurgusu yapılırken bu süreçte sanki e, zanlılar hakkında mahkumiyet kararı verilmiş gibi. Bu da çok eleştiriliyor. Ne düşünürsünüz bu konuda?
Yani bu konuda evet aynen katılıyorum. Düne kadar Ergenekon davasında fasafiso diyenler, ortaya dökülen bilgi belgelere rağmen fasafiso diyenler, otuz dört yıl gibi ağır mahkumiyet kararları çıkmış olmasına rağmen hala fasafiso diyenler, hala masumiyet karinesinin arkasına sığınanlar, ortada daha gerçekleşmiş bir yargısal işlem, kesinleşmiş bir yargı kararı olmadan peşin peşin bakanlarımızın, bakanlarımızın çocuklarının bu işi işlediklerini söylüyorlar. Ve aynı zamanda da sayın bakanların istifa etmeleri gerektiğini söylüyorlar. Eğer suçları sabit olursa hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Zaten siyaseten gereği neyse o yapılacaktır. Başbakanımız bunu dün kesin bir dille söyledi. Bir diğer husus da şu. Bugüne kadar dillerinden suçun şahsiliği ilkesini düşürmeyenler, bir bakanın oğlunun yaptıklarından ötürü bakanı suçlayabiliyorlarsa bir kere oturup düşünmeleri gerekir. Beraat-ı zimmet asıldır ilkesini biz çöpe atamayız. Bakınız bir de şunu söyleyeyim. Çarşaf çarşaf görüntüler ve belgeler medyaya servis ediliyor. Kim yapıyor bunları? Ben soruyorum size. Emniyetin içindeki o junta, emniyetin içindeki o karanlık yapı, illegal örgüt marifetiyle medyaya yapılan bu servisler soruşturmanın gizliliğini ihlal anlamına gelmiyor mu?
Hı hı. Polislerin amirlerine bilgi vermeksizin talimatları, uygulamaları da bu süreçte yine e, eleştirilen bir konu. Buna nasıl bakıyorsunuz bu arada? İşleyişine nasıl bakıyorsunuz operasyonun?
O, onu da ikiye ayırıyoruz. İkiye ayırıyoruz. Bakınız C M K'nın yüz otuz beşinci e, maddesi soruşturmanın gizliliğini e, öngörüyor.
Hı hı.
Ama bir e, şube müdürünün kendi üstünden habersiz siyasi sonuçları da olabilecek bir işlem konusunda kendi üstünü bilgilendirmemesi kabul edilebilir bir şey değildir.
Hı hı.
Çünkü burada sapla saman birbirine karıştırılmıştır. Eğer bir ilin emniyet müdürü, eğer Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ilgili daire başkanlığı, emniyet müdürümüzün kendisi, Emniyet Genel Müdürümüzün kendisi böylesine çok önemli bir operasyondan habersizse, hadi o ilin valisinden vazgeçtik ama kendi amirleri bu tür bir operasyondan habersizse, burada gizli, karanlık bir odağın e, siyasi bir operasyonundan e, söz etmek mümkün. Geçmişte askeriyenin içinde nasıl ki bir junta faaliyeti var idiyse, illegal bir örgütlenme var idiyse, görünen iki emniyet teşkilatımız içerisinde de Sayın Başbakanımızın işaret, işaretlediği illegal bir örgütlenme vardır ve bu siyaseten kabul edilemez. Burası bürokratik bir cumhuriyet değildir. Bir kısım alt düzey bürokratların e, e, dilediği gibi siyasete ayar çekme, dilediği operasyonları yapabilme yetkileri olamaz. Devlet içinde devlet kabul edilemez.
Ve en kötüsü de bir takım karanlık ve kirli operasyonlarla, şantaj ve tehditlerle AK Parti'nin siyasi kıblesi değiştirilmek isteniyor. AK Parti'ye siyaset ve yön tayin edilmek isteniyor. Başbakanımızın biz tehditlere boyun eğmeyiz derken kastettiği şey budur. Tehdit ve şantajla, kirli ve karanlık senaryolarla, oyunlarla AK Parti'nin, Türkiye'nin siyasetini belirlemeye hiç kimsenin gücü yetmez. Sayın Başbakanımız dün akşam yapmış olduğu konuşmayla bu tür illegal yapılanmalara, örgütsel faaliyetlere izin verilmeyeceğini söylemiştir ve gereğinin yapılacağı da söylenmiştir. Bunu söylerken birileri ısrarla, bir kısım yayın organları ısrarla sanki AK Parti yargıya müdahale ederek, emniyetteki şube müdürlerinin görevlerini değiştirerek veya da görevlerinden alarak bu soruşturmaya, yolsuzlukla, rüşvetle ilgili soruşturmaya müdahale ettiği algısı yaratmaya çalışıyorlar. Asla böyle bir şey söz konusu değildir. Başbakan yardımcımız, hükümet sözcümüz de Sayın Bülent Arınç da söylediler. Başbakanımız da çok net bir şekilde söylediler. Yolsuzluk yapan babamızın oğlu da olsa gereğini yaparız. Burada üstü örtülmek istenen yolsuzluk operasyonu değildir. Adli işlemlerin sonuna kadar arkasındayız. Hı hı. Ama burada kirli başka senaryoları, Gezi operasyonunun bir başka versiyonunu, Gezi operasyonunun ikinci perdesini devreye sokmak isteyen o illegal örgütün bir takım atraksiyonlarına, operasyonlarına verilmiş bir yanıttır. Sivil otoritenin vermiş olduğu bir yanıttır bu. Aziz milletimiz müsterih olsunlar. Yolsuzluk konusunda, yolsuzlukla mücadele konusunda kimse AK Parti ile Sayın Başbakanımızla yarışamaz. Bu konudaki kararlılığımızı herkes bilir. Babamızın oğlu da olsa gözünün yaşına bakmayız. Sayın Başbakanımızın dediği budur. Ama aynı şekilde devlet içinde devlet gibi hareket edenler, aynı şekilde illegal bir örgütlenme marifetiyle AK Parti'nin siyasetini ve rotasını değiştirmeye çalışanlar, hükümetin siyaset, siyasi rotasını değiştirmeye çalışan o junta e, faaliyetlerine de izin vermeyeceğimizi Sayın Başbakanımız açıklamıştır. Dolayısıyla yolsuzlukla ilgili yargısal işlemin sonuna kadar arkasındayız.
Evet.
Ama devlet içinde devlet e, gibi hareket eden bu karanlık kirli e, oyunları sergileyenlerin de e, haddini bildirmek sivil otoritenin boynunun borcudur.
AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner, efendim teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner İstanbul Merkezli operasyona ilişkin görüşlerini paylaştı.